İsrail'in Kanal 12 televizyonu bir açıklama geçmiş.
Resmi
Haberi El Cezire'de şu an son dakika olarak duyuruyor. Yine Mehmet Şimşek'ten geldi. İsrail'deki tahminler Refah'taki operasyonun 2 ay süreceği yönünde. İsrail'in Kanal 12 televizyonu bu açıklamayı geçmiş. Bu son dakika olarak El Cezire'de bu açıklamayı son dakika olarak veriyor. İsrail'deki tahminler Refah'taki operasyonun 2 ay süreceği yönünde. Yani İsrail Gazze'de 2 ay daha soykırıma devam edecek.
Ve bu
Türkçesi budur aslında.
Hayır, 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 hayır.
iki ayda çok büyük bir katliam olur.
Ya bakın İsrail Gazze'deki soykırıma bu savaş bitene kadar devam edecek.
Çok büyük bir katliam olur.
Kesin.
2 ay 2 ay değil. Yalnız burada tabii bir algı operasyonu yapılıyor. Müsaadenizle bir iki hatırlatma yapayım. Yani bakın bir şey söyleniyor. Ne diyor? İsrail'in tahminleri buymuş. Onu El Cezire mi alıyor veriyor? Birileri alıyor veriyor. Yani bizde nasıl bir algı oluşuyor? İsrail refaha girecek ha. Girmek üzere. Ey sivil halk gidin hemen Mevasi'ye filan. Gidin. Ya şimdi dün 9 Mayıs'ta Zeytun Mahallesi. Nerede Zeytun Mahallesi? Kuzeyde. Nasır'ın hemen altında. Zeytun Mahallesi'ne Zeytun Mahallesi'nde İsrail ile Hamas güçleri çatıştılar. Bakın çatıştılar. Hani kuzeydeki operasyonu tamamlamıştı? Bakın resmi rapor var elimde. Ona göre söylüyorum. Aynı şekilde yine dün
Ya komutan çatışabilir. Kimsenin ona itirazı yok. Ama ne yaptı bu adam? 40 bin kişiyi katletti. Toplu mezarlar ortaya çıktı. Şimdi de Refah'ta çok büyük bir katliama hazırlanıyorlar.
ne demek?
Refah dediğin küçük bir bölgede 1,5 milyon insan var. Yani İsrail'in katliamı geliyor diye kamuoyunu ayağa kaldırmak lazım. Dünyayı harekete geçirmek lazım.
Şimdi diğer bir husus da yine dün,
Yani yoksa gelecekler, elbette ki onlar savaşacak. Kendi vatanlarını korumaya çalışacaklar. Ama orada kadınlar, çocuklar ölecekler.
Abdülkadir abi aslında yani gündem çok fazla oluyor.
hayır bir dakika. Aslında
İşte Eurovision'u birazdan konuşacağız. Filistin lehine çok konuşmalar oldu, açıklamalar oldu.
Tabii.
Avrupa'da 4-5 ülke diyor ki ya kardeşim ne yapıyorsunuz diyor.
Tabii.
Katliam yapıyorsunuz diyor.
Filistin'i tanımak için harekete geçildi.
Ama evet, Filistin
Ülkeler
ama bakın
tanımak için işte
tanıyorlar.
ben
İspanya, İrlanda, Malta, Slovenya hepsi diyor ki tanıyalım diyor.
Doğru. Ama oradaki insanlar katledecekler.
müsaadenizle çok farklı bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Katılıyorum abi. Aynen bu caniliği,
Ama hani bunlar yetmiyor yani.
barbarlığı sürecek. Fakat bunu yani Refah'a kara saldırısı yapsa da yapacak, yapmasa da yapacak. Şimdi bir kere ikisini birbirinden ayırmak lazım. Velev ki kara operasyonu yapmadı. Duracak mı o sivillere karşı katliamı, duracak mı? Hayır. Havadan topçuyla, füzeyle buna devam edecek. Bu İsrail'in bu Gazze şeridindeki çatışmasının siyasal hedefi. Aslında siyasal bir hedef midir o da bilmiyorum.
Ha peki hocam, yani dünya böyle seyretmeye devam mı edecek?
Hayır bakın şimdi dünyada tabii şimdi dünya kamuoyu devam edecek. Hani ben yine Abdülkadir abiye katılıyorum. Yani elbette bu alçakça saldırıları kınayıp en güçlü şekilde dünyada daha güçlü kolektif bir sosyal hareketin İsrail'e karşı sosyal, siyasal ve ekonomik hareketin gerçekleştirilmesine destek vermeliyiz. Şimdi bakın bu tamam ama ben başka bir şey söylüyorum. Diyorum ki bakın dün bu adamlar güya sözde temizledik dediği yerde Zeytun Mahallesi'nde Hamas güçleri bunlarla çatıştı. Yine dün Refah sınır kapısına yakın bir noktada yapılan işte bir çatışmada dün 9 Mayıs'ta 3 tane İsrail askeri ölmüş, birkaç tanesi de yaralanmış. Gene resmi İngiliz belgelerindeki raporlardan okuyorum bakın. Şimdi dolayısıyla şöyle bir şey var.
Yani yalan mı söylüyorlar, algı mı yönetiyorlar demek?
Çok yaşa. Yani ben de tam şunu söylüyorum. Refaha girmesi kolay bir şey değil. Bakın girmez demiyorum. Ama girerse şu anki kaybını 5000 daha arttırdığını en az düşünün. Buna İsrail kamuoyu dayanabilir mi? Özellikle bu esnada olası ölümler, bu rehinelerle ilgili düzeltiyorum, savaş esirleriyle ilgili olası ölümlerin İsrail toplumunda yaratacağı travmayı İsrail kaldırabilir mi?
Kaldırdı komutanım.
Ama yani İsrail devleti şu an toplumu dinlemiyor hocam.
Şu ana kadar kaldırdı.
Yani sorun orada.
Yani şu ana kadar
Amerika'yı bile dinleme, yani Amerika zaten destek veriyor. Toplum ses çıkarsa bile Serdar günlerdir yayın yapıyor orada.
Çok
Görüyorum. Ama toplum ne kadar ses çıkarsa çıkarsın burada başka bir sapıklık var, manyaklık var. Yani o hani açıklayamıyoruz diyoruz ya Amerika'nın neden bu kadar çok İsrail'e sırtını dayadığını.
bakın burada şuna benzer.
Ya burada başka bir mevzu var.
Bakın şimdi elinize 1 kilogramlık bir yük alın, tamam mı? Bu başlangıçta 1 kilodur. 1 saat sonra 10 kilo olur. 1 saat 1 dakika sonra 11 kilo olur. Yani neticede yönetimler üzerindeki sosyal baskının etkisi başlangıçta zayıf ama giderek geometrik şekilde katlanarak artar.
Tabii.
Yani bu anlamda İsrail, size şunu söyleyeyim. Refaha saldırı yapamamakla planları gereği sivilleri öldürerek baskı kurmak suretiyle bir strateji oluşturmak arasında gidip geliyor. Yani şimdi Refah'a saldırı yapamıyor. Çok zor. Bakın yapmaz demiyorum. Ama yapabilmesi gerçekten güç. Şu ana kadar bu refah konusunda sadece algı operasyonlarıyla yaptı.
Ama şimdi 40 bin şehit var Eray Hocam. Bu kadar olabileceğini de düşünemiyorduk. O yüzden şimdi refah konusunu yapabilir diye bakıyorum yani.
Bakın yapamaz demiyorum. Ama yapması halinde ödeyeceği bedeli Hesapladıklarında öyle kolay olmadığını söylüyorum.
Vallahi komutanım ben şimdi
Bakın öyle olmadığını söylüyorum. Bir de burada tabii bakın şey çok önemli. Hani Amerikan
Biden burada dirayetli bir Amerikan başkanı olsaydı bunu sınırlardı. Ama Amerikan başkanı kendini kurtaramayacak hale geldi. Görüyorsunuz işte Cumhuriyetçilerin şeyi. Yani böyle bir çılgınlık içerisinde yaparlar da, katliam yaparlar da bize düşen kardeşim büyük bir katliam geliyor, ey dünya ayağa kalk.
burada sadece benim hani dikkat çekmek istediğim şey şu.
Yaparlar.
Yaparlarsa bedeli de ağır olur bakın. Yani hala da Zeytun Mahallesi'ne girmelerine rağmen Beyt Hanun, Beytlahya'da hala çatışmalar oluyorsa, asimetrik çatışmalar devam ediyorsa, girmeleri, Refah'a girmeleri sivil katliamın ötesinde Hamas'ın askeri gücünü kırma noktasında hiçbir anlam ifade etmez. Bakın onu söyleyeyim. Dolayısıyla Hamas bu işi zamana yayarak çok daha uzun sürelere taşıyabilir. Soru şu, bu uzun süreler örneğin 1,5 yıl İsrail bu çatışma sürecine dayanabilir mi?
Şöyle ama Gazze dayanabilir mi? Şu ana kadar biz resmi olan 40 bin kişi ama bir
Mesela orada Hamas nasıl 1,5 yıl götürecek onu?
Götürebilir.
de gayri daha tespit edilemeyen toplu mezarlardaki insanlar bir yandan İsrail tarafından katliam, bir taraftan hastalıklardan, açlıklardan, yokluktan ölüyorlar.
Şeyi var.
Ve burada Amerika'nın bu acizliği İsrail'i cesaretlendiriyor. Netanyahu'yu cesaretlendiriyor maalesef.
Evet. Bu belki acizliğin ötesinde bu vahşete ortak olma hali.
Bu acizliğin ötesinde başka bir şey.
Ya Türker dedi
Doğru,
Yani
ya, yani nedir bu?
doğru.
Yani ABD'nin varlığı resmen hani böyle İsrail'e bağlı.
İsrail'e feda olsun. Evet.
Yani İsrail
varlığım İsrail'e feda olsun.
Feda olsun.
bak gerçekten
Gerçekten o noktaya geldiler yani.
Varlığım İsrail varlığına feda olsun.
böyleler.
Feda olsun.
Ya ABD için gerçekten hani İsrail'in asıl önemini konuşmak lazım.
Evet.
Resmen bir İsrailizm furyası var orada şu an.
Yani
Yani bak Biden itiraf etti ya CNN International'a yaptığı açıklamada.
mesela Tel Aviv'deki arkadaşa sormak isterim mesela. Yani bu geceki saldırıları İsrail ordusunun Refah'a yönelik kara saldırısı esnasında mı karşılaşıldı ki sanmıyorum. İsrail ordusu gitmiş boş bir binayı ele geçirmişken zaten o binada kontrol önceden de İsrail'indi. Hani biraz önce Sayın Bakanımız da söyledi. Yani neticede oraya ip ip gibi dizilmiş, sınır hattına dizilmiş İsrail birliklerine karşı Hamas'ın bir saldırısı mı var sorusunun cevabı muhtemelen Hamas'ın İsrail askerlerine yönelik bir saldırısı olduğu. Şimdi bu önemli bir ayrıntı. Oradaki güç dengeleri açısından, askeri açıdan çok önemli bir ayrıntı. Bunu da sormak isterim.
Gözler Serdar'da.
Hı hı. Serdar
Soruyu tam anlamadım ama tekrar ederseniz.
Yani şöyle, bugünkü çatışmalar,
hocam çok kısa sorar mısınız?
bu geceki o size gelen işte mesajlar ve bu mesajlara bağlı olarak sahadaki çatışmalar Hamas'ın İsrail askerlerine yönelik saldırılarının sonucu mu değil mi?
Yani yapılan açıklamaya göre öyle bir durum var ortada. Şimdi yeni gelişmeler var. Onları da aktarmak isterim. Bakın o yine buradaki o füzeyle alakalı atılan o oyun parkına bir açıklama geliyor.
Ben algıyı nasıl yapmış?
Bir asker, yeni bu açıklama.
Doğrudan çocuğa gitti diyor.
Bu 7 dakika önce yapıldı Fulya.
Ne o? Görüntüde ne var?
O parktaki incelemeler bu.
Ha.
Bakın o füzenin görüntüsüne atılan bakın şöyle
Bir küçük çocuk kaçıyor sanki görüntü.
Bakın Hamas bize neler yapıyor
gösterelim.
Evet, evet.
diye böyle.
Atılan bu. Onu da gösteriyorlar. Bir başka detay.
Hı hı.
Evet. Bir asker de açıklama yapıyor. Burada bakın. O asker de açıklama yapıyor.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir başka detay. Şimdi o detaysa şu. Oradan saldırı yapıldıktan sonra İsrail Savunma Bakanlığı bir açıklama daha yaptı. 8 roket atıldı dedi. Ve şunu paylaştı. Saldırı yapılan noktalar tek tek imha edildi. Bir de video paylaşıldı onunla alakalı. Tabii bulabilirsem onu da gösterebilirim.
Yani biz de böyle karşılık verdik diyor galiba, değil mi İsrail?
Onunla alakalı da bir video paylaşıldı. Fakat şu an önüme denk gelmedi. Evet, etkisiz hale getirdik diyor. Evet, etkisiz hale getirdik o roket atılan yerleri.
Biz şöyle
Bir uydu görüntüsü paylaşılıyor. Onları da etkisiz hale getirdiklerini ifade ediyor. Sorunuza da yanıt kısa vermiş oldum ama biraz daha açabilirim. Şöyle ki içeride tabii ki El-Kassam Tugayları saldırı yapıyor. Keskin nişancılar var. Mayın yerleştirilmiş, patlayıcılar yerleştirilmiş noktalar var. Az önce aktarmıştım, tekrar etmekte yarar var. O sahada Refah bölgesinde yaklaşık 10 askerin o patlamalar sonucunda etkilendiği, yaralandığı bilgisi bugün paylaşılmıştı İsrail medyası tarafından. Bu önemli bir bilgi. Sahada zaman zaman bu bilgileri alamıyoruz biliyorsunuz. İsrail tarafı İsrail askerlerinin zarar gördüğünü pek duyurmuyor ama bugün bunu duyurdular. Yoruma açıktır bu da. Yani neden böyle yapmışlardır? Son zamanlardaki sürekli takip ediyoruz açıklamalarını.
gerekçe oluşturuyorlar.
Hem insani hem de askeri olarak kayıpları ön planda.
Saldırılarına gerekçe oluşturuyorlar.
Yani insani olarak park saldırısı vesaire veyahut da insani yardımları.
Rakam mı açıkladılar? Ne açıkladılar Serdar?
Bu da dikkat çekiciydi. Daha önce açıklamayan İsrail ordusu Şimdi askeri kayıplarını açıklamaya başladı.
Kaç verdi en son?
Refah bölgesinde özellikle.
Kaç?
Kaç verdi?
Tam olarak değil. Yok, tam olarak değil. 10 yaralı gibi.
Kayıplarımız var.
Yani Refah bölgesinde patlayıcının infilak etmesi
Ha. Ama şu an
Saldırıya gerekçe oluşturuyorlar.
aracın anladığımız kadarıyla öyle bir
ha anladım. Ama şu an İsrail işte 7 Ekim'den bu yana bu süreçte işte ölen askerinin sayısını falan hiç açıklamıyor.
İsrail medyası.
Değil mi? Ben hatırlıyorum o benim o ilk gittiğim zamanlarda böyle bir 200-300 lafını bir duyurdular. Sonra bir daha gelmedi mesela.
Tabii.
Açıklamalıdır, evet.
Ben hala o Ekim ayında kaldım. Daha değil mi? Yok Serdar öyle bir açıklama falan. Yapmıyorlar.
Açıklasa da Fulya şöyle açıklasa da sayılara güvenilmiyor. Bunu da hatırlatmak isterim bu söylediğin detaya ilişkin.
Ha.
Cenazeler geliyor dendi burada.
Ha.
İsrail medyası farklı noktalarda cenazeler geliyor dendi. Bir kısa geçti. Ondan sonra bir daha göremedik o haberleri de.
Hmm.
Ama bununla alakalı İsrail Savunma Bakanlığı teyit etmedi. Hani düşünün, cenazeler geliyor, defin işlemleri yapılıyor ama bununla alakalı kim öldü, kim gömülüyor yok.
Anladım. Evet. Valla şimdi
İsrail Savunma Bakanlığı'ndan açıklama yok.
Ya keşke böyle olmasa ama muhtemelen biz 6 ay sonra şunu konuşacağız.
Ve bu sayıları da fazla olduğunu belirtiyorlardı o zamanlar ama şu an net bir sayı yok yani verebileceğimiz bir şey yok.
Ya Refah'a da girmiş olacak, İsrail yeni bir katliama da maalesef yapmış olacak ve dünya yine susacak. Keşke bunu konuşmasak ama düşündükleri şey sapıkça bir ideoloji olduğu için İsrail gözünü kırpmadan yapar. Amerika'da aynen böyle desteklemeye devam eder. Keşke biz 6 ay sonra, yani çok üzülerek söylüyorum ama muhtemelen bunları konuşacağız. 40 bin şehidimiz de artacak orada. Ya çünkü ve Lübnan'a da saldıracak mesela İsrail. Lübnan'a da saldıracak. Orada mesela ezoterik bir şey var. Sedir ağaçları Lübnan'ın meşhurdur. Onunla Süleyman Tapınağı'nı yeniden inşa etmek istiyorlar mesela. Yani ya düşündükleri şeyler, kehanetler olgusu. O yüzden biz şu anda Amerika niye bu kadar destekliyor?
Ama ya şöyle
Dünya niye ses çıkaramıyor? Bunun cevabı budur.
şimdi bakın 40 bin insan katledilmiş, 15 bini aşkını bunun çocuk. Bu sorun olmuyor ama çocuk parkına düşen ve çocukların olmadığı bir zamanda düşen bir roketin açtığı çukur sorun oluyor.
üzerinde tepiniyorlar.
Tabii büyük olay oluyor.
Sizin 15 bin çocuğunuzun ölmesi sorun değil, bizim çocuğun ayağının cız yapması
Tabii.
Yani nasıl bir
Evet.
sorun.
ikiyüzlülük değil mi Abdülkadir
Böyle bir
Yani cız bile
abi yani?
dünya,
olmamış bu arada.
Bu artık ikiyüzlülükten de öte başka bir
cız bile olmamış.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
şey bu artık yani.
Gerçek saklanamaz.
Cız bile olmamış.
Çok seviyorum o sözü.
Başka bir şey.
Yani er ya da geç ortaya çıkıyor ya. Ne yaparsan yap. Gerçek bir tane tek ve o eninde sonunda çıkıyor ya. Yani hani Mesela Biden'ın yapmış olduğu açıklama, biz verdiğimiz bombalarla, silahlarla İsrail Gazze'de sivilleri öldürdü dedi.
İşte
Bakın bu adam çarşamba günü bunu söyledi.
bu
Rabbim söyletti resmen ya.
Biden itiraf etti.
bir savaş suçu.
Biz soykırıma ortağız dedi.
Aynen.
Bizim dedi milyar dolarlık yapmış olduğumuz bu yardımlar, bu bombalar, bu demir kubbenin füzeleri hepsini biz veriyoruz. Ve bizim bombalarımızla Gazze'de bu bebekler, kadınlar öldü. Öldürülmeye de devam ediyor dedi.
Saatte 6 çocuk şehit oluyor.
6 çocuk.
Gazze'de.
Evet, evet.
Saatte.
Ha, Biden söyledi, arkasına hani Pentagon, olur mu ya, Biden'ın ağzından öyle bir şeyler kaçmış oldu. Bizim desteğimiz tam İsrail, yazık, savunma kendi müdafası için bunu yapıyor.
Tabii.
Biz de yazık İsrail'e, onu tabii ki savunacağız dedi. Bugün yine Beyaz Saray'dan gelen açıklamaları zaten Yunus açıkladı, anlattı. Yani ama gerçek saklanamaz, gerçek tektir ve bütün dünya ABD ve İsrail'in soykırım yaptığını biliyor. Milyonlar ayakta, gerçek saklanamaz. Kendi ülkelerinde de milyonlarca insan sokağa döküldü. İsrail'de de dökülüyor. Serdar bir yandan, Yunus bir yandan hem ABD'den hem İsrail'deki o protestoları anlatıyorlar. Bütün dünya sizin ne olduğunuzu, ne yaptığınızı biliyor. Evet, bu ateşkes masasında şu an kimse yok. Ateşkes şu an olmayacak.
Ne bekleniyor?
Yani ne olacak?
Yunus'a sorabilir miyim?
Reklama gitmem gerekiyor ama hani ama biz artık ne yazık ki biz
Ne olacak?
Yunus'a bir soru sormam lazım.
ateşkesi
Tamam.
Acaba bu ateşkes masası Birleşmiş Milletler'de Filistin'in tanınması, tam üyeliği kabul edildikten sonra mı dağıldı?
artık konuşamayacağız galiba. Yunus duydun mu?
Yunus?
Duydum da şöyle, bugün tam üyeliği kabul edilmedi. Orada biraz
Evet.
Orada evet yanlış bir bilgi geçti.
doğal olarak Birleşmiş Milletler'in karışık yapısından ötürü biraz öyle anlaşıldı.
Tasarı.
Sadece Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne tavsiyede bulundu. Kararı yeniden gözden geçirin diye. Ama Filistin'e ekstra bazı haklar ve ayrıcalıklar tanındı.
Ay, o değil de herkes de birbirini oyalıyor ya.
Evet.
Ya gerçekten ya.
Tiyatro, her şey tiyatro.
Vallahi ya herkes de birbirini oyalıyor abi ya.
Maalesef izliyoruz.
Bu nedir ya?
Evet. Orada olan yani oradaki insanlar oluyor.
BM'si ayrı oyalıyor. ABD'de Biden, Allah'ım bir şey söyleyeceğim de canlı yayındayız.
Belki bir statüde.
Yani bu adam bir şey dese arkasında Pentagon'u, Beyaz Saray'ı, osu busu
Ha.
Bu refah süreci İsrail'i barışa götürebilir.
ayrı bir şeyler söylüyor. Tek bir gerçek var, insanlar ölüyor ya, masum insanlar ya.
Ya şeyi
Keşke.
Yani Refah'ta büyük darbeler yerse yiyecek.
Yunus'a sormak istedim. O ayrıcalıklar ne olacak?
Neyin ayrıcalığı?
Keşke. Yani şeyde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne Filistin'le ilgili ayrıcalıklar dedi ya, ne olabilir, ne sağlanabilir yani?
Tamam, Filistin'in tam...
Devlet olması belli ki kabul edilmiyor şimdilik.
Yok.
Şöyle Oy verme hakkı yok Filistin devletinin çünkü gözlemci statüsünde son 12 yıldır.
Gözlemci.
Ancak bazı şu biraz sonra sayacaklarımı dahi yapamıyordu Filistin Birleşmiş Milletler'de. Bununla birlikte üye devletler arasında alfabetik sıraya göre oturabilecek. Yani o genel kurulda oturabilecek artık.
Oturma hakkı.
BM'deki herhangi bir gündem maddesi hakkında konuşmasına izin verilecek. Kendi adına uluslararası gruplara hitap edebilecek BM çerçevesinde ve kendi adına karar tasarıları sunma hakkına sahip olacak. Tabii bunların hepsi başlı başına önemli şeyler. Ancak devlet olarak ayrı bir bağımsız devlet olarak tanınması ve oy hakkı henüz verilmedi. ABD bugün biraz önce o çıktığım Beyaz Saray toplantısında Kirby neden hayır oyu verdiklerini söyledi. ABD bunu geçtiğimiz ay BM Güvenlik Konseyi'nde red oyu verdiğinde de söylemişti. Biz iki devletli çözümü istiyoruz ancak tek taraflı bu şekilde tanımalar hiçbir işe yaramaz. Hatta bölgeyi daha da kaosa sürükler. Bu bütün tarafların bir araya gelerek anlaşmaya vararak üzerinde mutabık kalması gereken bir şey diyor Beyaz Saray.
Netanyahu tanımadan biz tanımayız diyorlar.
Ve yani burada
Tabii canım ya.
Ya işi kitlemişler, hiç adım atamıyorsun.
evet, ama burada asıl amacın şu olduğunu söylemek lazım. ABD'nin amacı asıl bu haftalardır anlattığım mega anlaşma. Yani ABD, İsrail, Suudi Arabistan ve Filistin anlaşmasını sağlayabilmek. Burada Suudi Arabistan'ın İsrail'i tanımasını sağlayabilmek. Ondan dolayı asıl ödülü, yani bir iki devletli çözümü ödül olarak görüyor ABD, bir havuç olarak görüyor. Bu havucu Suudi Arabistan İsrail'i tanımadan ısırtmak istemiyor diye bir örnek vermiş olayım.
Çok önemli, çok önemli.
Peki bir reklama gideceğiz. Kısa bir ara vereceğiz. Devam edeceğiz sonra.